Merhaba arkadaşlar, evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Şubat, yoğun bir kar yağışıyla bugünkü videomuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Şu anda bakar mısınız? Nasıl kar yağıyor, nasıl, nasıl, nasıl kar yağışı var. Şöyle pencereyi de açayım da size yoğun bir kar yağışıyla birlikte çekimlerimize başlayalım. Şöyle şuradan görüntü alayım. Oo, yoğun bir kar yağışı var arkadaşlar. Bakar mısınız? Oo, nasıl da yağıyor, nasıl da yağıyor. Maşallah maşallah. Hmm. Trabzon'un on senedir böyle de kar yağmamıştı arkadaşlar. Şöyle görüntü alayım size. Bizim binanın arka tarafından çekiyorum şu anda. Arabalar da gidemiyor baksana. İnsanlar dolmuş bekliyorlar. Kar böyle nasıl yağıyor arkadaşlar? Sinekliyor derler ya. Şu anda öyle, bakar mısınız? Göz gözü görmüyor. O kadar bir yoğun kar yağışı. Şu aşağıda bak bizim şey çama, çam ağacı var. Hmm, neredeyse yollar kapanacak ya. Ne kadar. Bu sene gerçekten tam kış senesiymiş ha. Şubat kendini gösterdi arkadaşlar. Bakar mısınız kara? Ay ne güzel yağıyor. Maşallah maşallah. Maşallah. Bereket bereket.
Belliydi bu sene kış yapacağı. Ayvalarda çok olduğu zaman. Bizim köyde bu sene ilk defa bu kadar ayva oldu arkadaşlar. Ayva çok olduğu sene kış çok olurmuş. Öyle diyorlar. Bakar mısınız? Göz göz görmüyor. Karlı havada arkadaşlar bakar mısınız? Mimoza çiçekleri karşı apartmanın önünde. Ne kadar güzel açtı. Şöyle bir oradan da çiçek görüntüsü alalım. Sabah bayağı kar yağmıştı. Şu anda güneş bir taraftan, dağlar. Şöyle manzara süper. Kış manzaralarından görüntüler. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu akşam şu anda e, dolmaz yapıyorum. Zeytinyağlı yaprak sarması yapıyorum arkadaşlar. Bunlar dün akşam çıkartmıştım dondurucuda. Ancak şey oldular yani. İçini hazırladım şimdi. Ben genellikle dolmaları akşamdan yapmayı seviyorum. Ee, daha iyi oluyor. Gündüz başka işlerim oluyor. Akşamdan böyle otururken sarıyorum hepsiyle birlikte. Dolmalarımızı saralım arkadaşlar. Yaprak sarmalarımızı. Şöyle. Daha nasılsınız, iyi misiniz? Evimize hoş geldiniz. Sabah kar, çek, kar yağıyordu bayağı. Açılışı yapmıştık, videomuzun açılışını arkadaşlar. Öyle. Bugün biraz temizlik yaptım evde. Silip süpürmek derken bunlar da anca şey oldular. Dondurucudan çıkarttım ya, eridiler. Dedim hem oturayım. Saralım sarmalarımızı. Şunlar da şu parmağım ağrıyor. Kopar, elimden kopartamıyorum. Şöyle mutfak makasım var. Bununla birlikte kesiyorum. Bu sene bayağı kar yağdı arkadaşlar. Yani Trabzon'da kaç? yedi sekiz seneden beri böyle kar yağmamıştı.
İyi oldu. Mikroplar kırılmıştır. Hastalık çok. Grip hastalıkları falan. Hem kar bereket. Yaza su, ol, su olmadı, şeysi olmaz. Barajlar kurudu davası olmaz. Kar yağsın ki kışın. Yazında su sıkıntısı çekilmesin ülkemizde. Değil mi arkadaşlar? Her şey mevsiminde güzel. Şöyle sarmalarımızı sarmaya devam edelim. Ay, şu parmağımda sinir sıkışması var şuramda. Şu kuvvet verip de şunların sapını kopartamıyorum ya. Böyle bir şey yok. Allah Allah. Etli dolmayı ben elimde sarıyorum arkadaşlar. Geçen günü arkadaşlar diyor ki canlı yayında nasıl sarıyorsun etli dolma? Ya onu ne bileyim, onu elde sarmayı alıştık. Annemizden öyle gördük de bunu bunu elde saramam da bunu tabakta. Şöyle bunlar da köyden yazın topladığım yapraklarımız. Yazın taze taze açınca hemen topluyorum. Ee, kaynamış suya bir batırıp çıkartıp soğutup dondurucuya atıyorum arkadaşlar. Bir de bunu yemeğini yapıyorum ben. Tazeyken böyle şeylerinden, taze yapraklarından. O da çok güzel oluyor. Ispanak yemeği gibi oluyor. Bulgur falan pişiriyorsunuz. O da harika oluyor. Bilgi olsun size. Hani bahçesinde, bağında üzümü olan. Ben yapıyorum her sene. Seviyorum.
Mayhoş mayhoş oluyor, iyi oluyor. Şöyle sarıp dondurucuya atıyorum bunları ben. Elimin altında her zaman hazır duruyor arkadaşlar. Şu biraz büyük. Büyük yaprak, ben bunu şöyle ikiye böleyim. Şöyle sarayım ben bunu. İçini de yaparken hani onu çekmedim de anlatayım size istersen, hani bilmeyenlere bilgi olsun. Üç tane soğan doğradım arkadaşlar. Yağ, güzel soteledim yağda onu. Biber salçası, domates salçası. Ondan sonra onlar da güzel soteledikten sonra baharatlarını, nanesini, karabiber, kırmızı biber, biraz kimyon, bir çay kaşığı da tarçın koyuyorum ben dolmaya. Çok güzel yakışıyor. Bir tatlı kaşığı da şeker koyuyorum. Zeytinyağlılara koyulur biliyorsunuz. Öyle e, pirincini koyup işte, suyu çok koymuyorum. E, suyunu mesela iki, iki kase e, pirinç koydum. Bir, bir buçuk kase kadar da su koydum. Böyle kapağını kapatmadım. Şöyle biraz çektirdim onu, o kadar. Soğudu. Döktüm tepsiye. İçimiz öyle. Bunları koyarken böyle katlıya katlıya koyuyorum. Paket paket yapıp.
Şöyle sarmalarımız. Şöyle zeytinyağlı sarmalarımız. Arkadaşlar ben sarmaya devam edeyim. Bu videomuz bu kadar olsun diyelim. Ee, bunu ben hemen atayım size. İzleyin. Ee, bizi severek beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.